Göksel Televizyon. Hocam öncelikle hayırlı yayınlar diliyorum. Hocam sizden ricam. Şeyh Nazım Adil El-Kıbrıs Hazretleri'nin Ramazan öncesi yapmış olduğu depremle ilgili yapmış olduğu tebligatı bize açıklayabilir misiniz inşallah? Efendi Hazretleri'nin dediği gibi İstanbul'u boşaltalım mı? Hocam lütfen cevaplar mısınız? Allah'a emanet olun. İstanbul'u boşaltırsak <laughs> yani olmaz. Hocamızın dediği o değil. Yani hazırlıklı olun, uyanık olun, dikkatli olun. Her an manevi bir deprem olabilir, her an bir şeyler olabilir. Tetikte olun. O anlamdadır inşallah. İstanbul mübarek şehirdir. İstanbul'da tebliğ yapıyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Manevi kaleleri manen fethediyoruz inşallah.
İnşallah.
Tekbirle, Allah'ı anarak inşallah fethediyoruz. Ve bu fütühat, manevi fütühat devam edecek. Ta ki İttihat İslam oluncaya kadar inşallah.
İnşallah.
Dolayısıyla şeyhimizin sözünün anlamı müthiş uyanık olun, canlı olun, dikkatli olun, özenli olun. Size bir zarar gelmesin, Müslümanlara bir zarar gelmesin. Teyakkuzda olun, gaflete düşmeyin. Anlamı budur İnşallah.